Değerli dostlar, sevgili gençler, 2023 yılı aynı zamanda Hazreti Mevlana'nın 750. Vuslat yıl dönümü ve Mevlana'yı anma yılı olarak da ilan edildi. Geride kalan 3 ayı canlı ve diri bir şekilde geçirme arzusu ve heyecanı içerisindeyiz. Sizleri bu konuda daha canlı ve daha girişimli olmaya davet ediyoruz. Anlamlı konuşmalarla yüz yüze gelebiliriz. Uzaktan iletişim de söz konusudur. Ama okullarımızda, fakültelerimizde Hazreti Mevlana ve onun anlattıklarının gündeme gelmesi toplumdaki sakinliği, huzuru ve gayreti, çabayı yükselteceği kanaatindeyiz. Hazreti Mevlana vuslatı çok güzel ifade eden cümlelere sahiptir. Bu elimdeki gördüğünüz küçük kitapçıkta bu nedenle bazı güzel cümleleri bir araya getirme gayreti içerisinde olduk. Vuslat sözcüğü sevdiğine kavuşma anlamıyla kültürümüzde özel bir anlama sahiptir. Mevlana dünya hayatını çok verimli bir şekilde geçirdikten sonra en sevileni olan kavuşmayı neşeyle dile getirmiştir. Bizim ölümümüz ebedi bir düğündür. Nedir onun sırrı? Tektir Allah.